Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz örgü fiyonk modellerini çalışacağız. Yapımı oldukça kolay, hızlı ilerleyen ve tüm örgü süslemelerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz gördüğünüz gibi çok hoş bir model. Arkadaşlar iki farklı iple yaptım. Diğerini Alize Diva ile ördüm. Şöyle minik, çok şık, çok güzel oldu. Bu pembeyi de Cotton Gold ipimle ördüm. İkisi de muhteşem oldu. Arkadaşlar istediğiniz boyutlarda rahatlıkla yapabilirsiniz. İster minik yapabilirsiniz, ister daha büyük, isterseniz daha da büyük yapabilirsiniz. Nerede kullanabiliriz derseniz özellikle bebek elbiselerinde muhteşem olur. Bebek battaniyelerinde, yeleklerde, e, kapşonlarda, berelerde, siz nerede istiyorsanız rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şu anda benim hayal edemediğim birçok e, yelekte, hırkada ve diğer örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen tığlarımdan bahsetmek istiyorum. Alize Diva'yı bir nokta yetmiş milimlik tığ ile ördüm. Cotton Gold'u iki buçuk numaralı tığ, yani iki nokta elli milimlik tığ ile ördüm arkadaşlar. İsterseniz hemen bu güzel modellerin yapımına geçelim. Geçmeden önce de küçük hatırlatmamı yapmak istiyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup abone ol butonunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonra yükleyeceğim videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Ve bana destek olmak amaçlıysa da bu videoyu beğenip altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem beni mutlu etmiş olursunuz hem de bu tür videoların birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle zincirle başlıyorum. Ben şöyle on üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Sizler ister daha kısa, ister daha uzun, kurdelenizin nasıl bir büyüklükte olmasını istiyorsanız o şekilde çekebilirsiniz. on üç tane zincirimi çektim. Şöyle tırnağımla tutuyorum son zinciri. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip tırnağımla tuttuğum en son zincire batırıp sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, üç zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincire sık iğne ile sabitliyorum.
bir, iki, üç, bir, iki, üçüncüye sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, bir, iki, üçüncü zincire sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ve en son zincir, yani yine üçüncü zincire sık iğne ile sabitliyorum. Toplamda beş tane kutucuğum olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Dediğim gibi bunu daha minik, daha büyük yapabilirsiniz. Yukarı çıkarken dört zincir çevirdim. Hemen önümdeki kutucuğun içine batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Artık kutucukların içine batacağız. üç zincir. Önümdeki boş kutunun içine batıp sık iğne yapıyorum. üç zincir, önümdeki boş kutunun içine batıp sık iğne. En son kutucuğuma battım ve ikinci sıramı da yapmış oldum. bir, iki, üç zincir, pardon dört zincir. İlk e, yukarı yükselme zincirimiz dört. Diğerleri hep üç arkadaşlar. Yine kutuların içine batarak devam ediyorum. üç zincir, boş kutuların içine batmaya devam ediyorum. Bu şekilde ben kırk iki sıra yapacağım arkadaşlar. Uzunluğu yine size kalmış. bir, iki, üç. Bu şekilde kırk iki sıra olana kadar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört zincirli yukarı çıktım. Önümdeki ilk boş kutunun içine batıp sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, pardon üç. Sadece başlangıçta dört, daha sonra üç, üç zincir çekip kutucukların içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Son kutucuğuma battım. Bu şekilde toplamda kırk iki sıra yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, toplamda kırk iki sıra ördüm. Bu şekilde bir zincir çekiyorum ve ipimi kesmeyeceğim. Normalde iğne ile de yapabilirsiniz bunu. Fakat ben tığ ile yapacağım. Şöyle önü de arkası da aynı zaten. Şu şekilde şöyle yapalım. Ben tığ ile birleştireceğim bunu. Benim için bu kadar yeterli olacak. Kurdelenin büyüklüğü dediğim gibi tamamen size kalmış.
Bu şekilde birleştireceğim ben. Zaten önüne e, kurdelemizin önüne e, bant yapacağımız için bu bölüm kapanacak. Böyle herhangi ilmeklere batarak sık iğne ile burayı dikmiş oluyorum. Eğer bu sizin hoşunuza gitmezse direkt iğne ile dikebilirsiniz. Benim bu şekilde <laughs> daha çok kolayıma gitti. Şöyle sıra sonuna kadar sık iğne ile kapanabildiği yere kadar gidiyorum. Şöyle sonlara da batalım. Evet, benim için bu şekilde yeterli. Dediğim gibi bant geleceği için çok da önemli değil. Gördüğünüz gibi çok da şık oldu. Hemen burada bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet. Şöyle şu şekilde şu dikiş noktası arkaya gelsin. Tam uca gelmesin şuralara. Tam arkasına geldiğinden emin olun. Ve aynı şekilde yine ördüm arkadaşlar. Örülüş şekli aynı. Şöyle yapıyorum. Şunu katladığımda bununla hemen hemen aynı boyda olması gerekiyor. bir iki santim uzun yapabilirsiniz. Daha hoş görünür. Bunda toplamda yirmi iki sıra ördüm. Yani normalde yirmi bir sıra örmem gerekiyordu. bir iki sıra daha fazla örerseniz daha da şöyle hoş görünecektir. Şu kurdelesi şu şekilde olduğunda daha da hoş görünecekti. Şimdi hemen bandını yapmak istiyorum. Şu bandı da çok kolay. Bandını da istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Ben şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bence yeterli olur. yedi mi yapsak acaba, çok mu kısa olacak? Şöyle yedi yapalım. Çok da kısa olsun istemiyorum aslında. Evet, yedi tane zincirimi çektim. Şöyle rahat görünsün. Hemen önümdeki zincire batıp bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Başını doladım. Tek tek zincirlerin içine batıp şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bunu yalancı trabzanla, yani tekli trabzanla da yapabilirsiniz veya sık iğne ile de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Şöyle üç dört sıra bu şekilde öreceğim arkadaşlar. bir, iki, üç zincirleri yukarı çıktım. Hemen önümdeki boş trabzan tepesine batarak ikili trabzanlarımı yapıyorum. Tek tek trabzanlara batarak bu şekilde ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle sonuncuya batması biraz zor. Evet. Yine üç zincirle yukarı çıktım. Döndüm ve yine aynı şekilde yeterince e, kurdelemizi saracak büyüklüğe gelinceye kadar bu şekilde örüyorum arkadaşlar. İstediğiniz sırada örebilirsiniz. Ben şöyle birkaç sıra örüp hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, toplamda iki, dört, altı sıramı ördüm. Bir zincirimi çektim. Şöyle ipimi uzunca kesiyorum ki dikeceğim. Şöyle dikiş için yeterli olacak. Hemen ipimi iğnemi geçirip dönüyorum. Evet arkadaşlar, hemen iğnemi geçirdim. Şöyle küt bir iğnem var. Bakın şu şekilde şunları büzüştürüyorum. Şöyle tam ortaladığından emin olmak istiyorum. Şöyle hem kameraya bakıp hem buraya bakmak biraz zor. Eminim sizler daha rahat yapacaksınızdır. Çok tam buraya denk gelmesin arkadaşlar. Biraz sıkıştıracağımız için. Bakın şu şekilde çok da bol örmeyin burayı. Çünkü çok sıkıştırmayacaktır. Şöyle, o yüzden birazcık ben e, buraya göre küçük ördüm. Evet. Bu şekilde dikişimi yapıyorum. Bunu e, bebek elbiselerinde hayal ediyorum. Muhteşem olur. Daha önceden e, birkaç tane bebek elbisesi örmüştük beraber. Niye daha önce görmedim? Keşke onlara e, süs olarak dikebilirdim diye düşünüyorum. Birini zaten hediye verdim bebek elbiselerini. E, tüllü olan hala bende. Ona dikebilirim diğer su yeşilini. Tığ, e, yine de bir şey var, takılıyor.
Sizler böyle daha ayrıntılı, daha güzel dikersiniz. Ben şimdi kameranın karşısında ancak bu kadar oluyor. Evet. Şöyle elimizle düzeltiyoruz. Kurdelemiz hazır. Şöyle kocaman bir kurdelemiz oldu. Dediğim gibi büyüklük tamamen size kalmış. İster daha küçük, ister daha büyük. Sizler nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle tam ortalayalım şunu da. Evet. Şimdi ben dikiş işlemi hemen kamera arkasında iyice şurayı iyice bir sabitleyip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurdelemi bitirdim ve bu şekilde istediğiniz süslemelerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen diğerini de şöyle getirmek istiyorum. Gerçekten çok hoş ve çok güzeller. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır diyorum. Ve bugünlük de bir videonun sonuna geldik diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.